Evimiz istasyon kenarındaydı. Yeni eve taşınalıdan beri içime bir garipliktir çöktü. Bu yeni ev eskisinden biraz daha ufak, biraz daha eski, biraz daha gösterişsiz. Eskisi de ondan bir evvelkinden bu kadar ufak, bu kadar eski ve bu kadar gösterişsizdi. Nedense insanlar herhangi bir yeniliğe ansızın alışamıyorlar. Ama yavaş yavaş zamanla her şey oluyor. İşte bizim de yıllarla beraber yenileşmemiz, daha doğrusu eskileşmemiz o kadar tepeden inme olmadı. Dededen kalma iyice bir evden bu küçük üç odalı fakirhaneye yıllarla beraber geçtik. Değişen devir bizi de değiştirdi. Ne dünyanın eski güzelliği ne de içimizdeki o eski yaşamak isteği kaldı. Yavaş yavaş insanlardan da uzaklaşır olduk. Artık odalarda yalnız başıma dolaşırken eski sıcaklığı, eski samimiyeti bulamıyorum. Bunlarla aramızdaki bağları amansız, zalim bir el kırmış, parçalamış, paramparça etmiş. Duvarlardaki resimlerde dedem, büyükannem eskisi gibi şefkatle bakmıyor. Bu bakışlarda belli belirsiz bir hüzün, bir kırılış, bir ümitsizlik, ne bileyim işte insanı mahzun eden, ezen bir süzülüş var. Yalnız yeni evimiz tren yolunu görüyor. Uzaktan, çok uzaktan zaman zaman bir düdük sesi işitiyorum. Süratle koşan bembeyaz bir duman harap evlerin üzerine hayatın hayal aydınlığını bırakıyor. Bu beyaz yığın beni uzaklara, çok uzaklara götürüyor. Çok uzaklarda insanlar bu kadar bencil olmamışlardı. O zaman harp yoktu dünyada. İnsanlar mesuttu. Mesut olduklarını biliyorlardı. Hayatı yaşamayı seviyorlardı. Evimiz istasyon kenarındaydı. Tren saatlerini bir bir bilirdim. Hatta makinistlerle bile ahbaplığı ilerletmiştik. Düdük sesi duyar duymaz istasyona koşardım. Akşam üzerleri ne güzel olurdu bu istasyon. İleride deniz vardı. Yaz günleri erkenden uyanır, yatağımın altından mayomu çeker sahile koşardım. Balıkçılarla dosttuk. Sabahın serinliğiyle hafif hafif, tatlı tatlı titrerdim. Salih Reis kumların üzerinde dalgın dalgın sigara içerdi. En iyi dostumdu. Sanki her sabah benim gelmemi beklerdi. "Nasılsın küçük?" derdi. Her sabah aynı cevabı verirdim. "Dünkü gibiyim." "Üşüyeceksin" derdi. Aldırmazdım. Burnuma yeşil, yemyeşil bir deniz kokusu gelirdi. İyiden iyiye sarhoş olur dalardım suya.
Salih Reis sahilden beni seyrederdi. Kim bilir neler düşünürdü. Beni balıkçı yapmak istediğini bilirdim. Çocuğu yoktu, onun için çocukları çok severdi. Açılma diye bağırırdı. Hem çok kaldın suda, hasta olacaksın. Çıkar giyinirdim. Balığa çıkacağız derdi. Gelir misin? Yok derdim, midem bulanıyor. Ne biçim oğlansın derdi. Hem seversin denizi hem korkarsın. Akşam üzerleri Salih Reis'le istasyon yolundaki parka oturur, altı kırk beş trenini beklerdik. O hep sigara içerdi. Deniz adamını toprağa yakıştıramazdım. Son tren gelirdi. Yavaş yavaş cadde kalabalıklaşırdı. Yolcular ağır adımlarla yukarıya doğru çıkarlarken piyasa yapmak için köyden inenler bulunurdu. Bulutlu bir beyazlık, bulutlu bir aydınlık dünyayı sarardı. Serin bir sıcaklık yaz güneşinin yakıp kavurduğu cildimize ferahlık verirdi. Uzakta deniz yakamozlanır, insanlar yakamozlanırdı. Kol kola sevgililer geçerdi. Kadınların hepsi cana yakın, kızların hepsi güzeldi. Salih Reis severdi insanları. Onun için esmeri de, sarısı da, çirkini de, güzeli de birdi. Halbuki ben her akşam bir başka güzel arardım. Önümüzden bisikletli delikanlılar, çocuklarının arabalarını süren genç anneler geçerdi. Bütün caddeden bir saadet fışkırırdı. İnsanların mes'ud olduklarını görür, mes'ud olurduk. Aşık olunacak zamandı. Evimizin arkasında oturan bir kızı severdim. Gözlerinin içi gülerdi. Pencerenin kenarında geceleri onu bekler, parıl parıl hayaller kurardım. Yatmaya yakın gelirdi. Bir an görünür, sonra gülerek kaçar, ben derin bir ah çekerdim. Babası basit bir tüccardı. Babamla da iyi arkadaştılar. Sonra birdenbire harp çıktı dediler. Saadetimizin parlak seması kararmış, bir yağmur başlamıştı. Dünyanın eski tadı kalmamıştı. Babam her akşam eve biraz daha yorgun, biraz daha yıkılmış dönüyordu. Karanlıklar içinde yaşıyorduk. İstasyon eski istasyon değildi artık. Akşamları caddeler gene hınca hınç insanlarla doluyordu ama eski saadet kalmamıştı. Neydi bu saadet denilen şey? Öyle bir devirdeydik ki düşünme kabiliyetimiz işlemez olmuştu. Salih Reis bile değişmişti. Artık denize girişime aldırmıyor, beni balığa davet etmiyordu.
Evden çıkmaya karar verdiğimiz gündü. Babam daha mütevazı bir muhite gitmemiz icap ettiğini söylüyordu. Evi satacaktık ve bir hafta sonra artık burada yoktuk. O gün annem, tüccarın kızının bir müteahhitle evleneceğini söyledi. İçimde bir şeyin cız ettiğini duydum. Zaten uzun zamandan beri pencereye çıkmaz, balkona gelmez olmuştu. Harp babasını zengin etmişti. Bizse gün geçtikçe kötü oluyorduk. Son gece balkona çıktım. Gök eski parlaklığını kaybetmişti. Karşıki evden bir müzik sesi geliyordu. Sevgilimi düşündüm. Artık sevgilim de değildi. Bilmem neden gözlerim dolu dolu oldu. Sevgilimi kaybettiğime değil, kendi yıkılan hayallerime ağlıyordum. İşte yıllardan sonra gene önünden tren geçen bir evdeyiz. Her düdük sesi işittikçe bu eski hatıralara dönüyorum. Gene yollar kalabalık, gene insanlar mesut, gene deniz parıl parıl, gene akşamlar billur gibi. Ama benim için ne eski günlerin güzelliği, saadeti, ne de ruha huzur veren sükûnu var. Dünyayı, yaşamayı sevemiyorum. Yıldırım Keskin.